Oyamaz anne baba, ne oldu size böyle, ne oldu size? Kim yaptı size bunu, kim yaptı, inanamıyorum. Olamaz bebek asker, iyi misin, neler oluyor orada, neler oluyor?
Yettik bebek asker, yettik, merak etme.
Neler oluyor burada, iyi misin, iyi misin, bu mezarlar da nereden çıktı, olamaz. Oydu bir, buradan geçiyordum, bir baktım annemle babamın mezarı burada.
Ne? Yani Kerem komser ve Aslı polis.
Onları kaybettik öyle mi? Galiba öyle. Buradan geçerken burada buldum bunları. Bir dakika, mezarların içine bakmadın mı yani? Ee, şey hayır bakmadım. Olamaz, bunda bir iş var arkadaşlar. Bekleyin, mezarı kazmamız lazım. Evet hop şöyle bir kazalım. E, burası boş.
Arda ne yapıyorsun ya?
Bekle Rüzgar bekle. Şunu da şöyle kazalım hop. İşte burası. Olamaz, burası aşağı bir yere gidiyor. Nasıl yani? Ama bu nasıl olabilir? Bekleyin. Hemen şunu da şöyle kazıyoruz. Hop burası da boş. Şurayı da şöyle kazıyorum. Hayır olamaz, burası da aşağıya bir yere gidiyor.
O zaman bu bir tuzak da olabilir. Ne yapacağız Arda? İkimiz de ayrı ayrı mezarlara girelim o zaman.
Evet Rüzgar. Galiba tek yol bu. Bu mezarlar nereye çıkıyor bulmamız lazım. Ben Kerem komiserin içine giriyorum. Sen de Aslı polisin içine gir, tamam mı? Aşağıda ne var öğrenelim. Arkadaşlar siz ne diyorsunuz? Sizce bu işin arkasında kim olabilir? Herkes fikrini hemen şimdi yorumlara yazsın. Ve videoyu beğenip abone olmayı da sakın unutmayın arkadaşlar. Çünkü desteğinize çok ihtiyacımız var. Hadi görüşürüz bebek asker. Sen burada bekliyorsun, tamam mı? Hop hadi bakalım.
İnanamıyorum, Arda gitti. Ya olamaz, biraz tırsmaya başladım. Ama merak etme bebek asker. Ben de hemen gidiyorum.
Rüzgar oyda çok dikkatli oyun, tamam mı?
Tamam, hiç merak etme. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop anne.
Abi ablalar, umarım başlarına bir şey gelmez. Onların yayından sakın ayrılmayın. Videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Olamaz. Uf arkadaşlar nereye geldim ben böyle? Bir dakika şimdi anlıyorum. Kerem komiserler buraya hapsolmuş arkadaşlar. Burası büyülü bir mezar. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Yanımdan sakın ayrılmayın. Evet bakalım arkadaşlar. Hadi bir an önce yolumuza devam edelim. Burası nereye? Olamaz, aşağıda lav var. Yani göz göre göre şimdi lava mı atlayayım, ne yapayım ya? Allah Allah. Galiba yapacak bir şey kalmadı. Hazırsınız, atlıyoruz. Olamaz, biraz da korkuyorum. Hadi bakalım hop anneciğim. Hop. Oğlum tamamdır. Ya bu nasıl bir şeymiş? Ha, uf, bir lav parkuru eksikti. Hadi bakalım. Ben parkurda iyiyimdir arkadaşlar. Yani ne de olsa örümcek adamız arkadaşlar. Hop şöyle bir. Hop şurada iki. Tamamdır. Hallediyorum. Hop şöyle üç. Hiç riske girmeyelim. Ve işte tamamdır, başardım arkadaşlar. İki tane kapı var. Ben sağdaki kapıyı seçiyorum. Evet bak. Aa, olamaz. Ç- Şaki nereden çıktın sen? Lan defol git. Uçururum seni ha. Seni lava atmak zorundayım. Güle güle, işte bu kadar. Of arkadaşlar burası tuzaklarla dolu. Neyse bakalım yolumuza devam edelim. Ha? Yine mi iki kapı? Tamam bu sefer buradan. Ha, burası nereye gidiyor ya? Ee burası bomboş. Demek ki burası yanlış kapıymış. Hemen şöyle gidelim. Hop, Anneciğim bu da ne böyle?
Selamlar. Ben buraya Nether'dan geldim. Kimse öbür tarafa geçemez.
Öyle mi dersin? Kerem komiser için her şeyi göze alırım. Al bakayım sana sen de. Hop şunu da al bakayım. Nasıl da uçuruyorum seni. Örümcek adamım oğlum ben. Al bakayım şunu da, tamamdır. Oh be. Bunu da ucuz atlattık arkadaşlar. Bakalım karşımıza daha neler çıkabilir. Ee, ben buradan nereden gideceğim? Burada kısılı kaldık. Olamaz. Acaba buralarda gizli geçit falan bir şey mi var arkadaşlar? Şöyle biraz şuraları yok. Ulan bu nasıl bir gizli kapı? Aa, olamaz. Nedir şeytanı?
Doğru bildin. Seni bekliyorum.
Demek beni bekliyorsun. O zaman seni fazla bekletmeyeyim. Al bakayım sana.
Aa, şimdi görürsün sen.
Hop şöyle şunu da al bakayım.
Aa, olamaz.
Şunu da al şöyle.
Aa.
Tamamdır, az kaldı, işte bu kadar. Arkadaşlar bunlar nedir de değilse o kadar güçlü olamıyorlar. Evet bakalım şöyle biraz daha etrafa bakıyoruz. Muhakkak burada da bir gizli geçit vardır, öyle değil mi? Ha, bu nasıl bir gizli geçit böyle? Tamamdır. Hadi şuradan hemen girelim şöyle. Hayır, gördünüz mü Kerem komiseri? Kerem komiser bu sen değilsin, dur, olamaz. Buz oraya doğru kayıyor. Yanıma gel, yanıma gel de seni bir güzel yiyeyim. Hayır arkadaşlar, Kerem komiser büyünün etkisi altında. Burada bir sandık var. Hemen sandığımıza bir göz atalım. Ha, Teslagan mı? Evet, elektrik Kerem komiseri eski haline getirebilir. Al bakayım sana Kerem komiser, al bakayım şunları. Evet işte böyle al bakayım. Şunu da olamaz. Sandığımdan daha da güçlü arkadaşlar, bir şey olmuyor buna. İşte bu kadar, tamamdır. Arkadaşlar galiba başardık. İşte Kerem komiser orada eski haline dönmüş. Kerem komiser iyi misin? Arda ne yapıyorum ben burada? Of, en son görevimin başındaydım. Sonra biri beni kaçırdı. Merak etme Kerem komiser, onu da bulacağız. Evet arkadaşlar, hazırsanız gidiyoruz. Hazır ol Kerem komiser, burada ışınlanma şalteri var. Hadi bakalım hop.
Ben geliyorum. İşte buradayım, geldim. Kim var orada bakayım? Olamaz. Burası da neresi böyle? Arkadaşlar büyük bir tehlikeyle yüz yüzeyiz. Hadi bakalım karşımıza ne çıkacak? Aslı polisi kurtarmamız lazım. Karşıma ne çıkarsa çıksın umurumda değil. Minecraft Fatih ailesi asla birbirini terk etmez, öyle değil mi? E, evet ama e, arkadaşlar bir çıkmaza geldik ya. Ne yapacağız şimdi? Arkası da boş. Gidecek bir yer yok. Önde de yok. E, tepeden düştük. Yukarıda atlayamam ki. Ne yapacağım ben? E, buralarda bir şey olmalı böyle. Bir gizli geçit falan olmalı. İşte buldum. İşte buradaymış gizli geçit. Tamamdır. Şimdi yolumuza devam edeceğiz. Bir trambolin mi? Ulan mezarın içinde trambolinin ne işi var? Hadi bakalım şöyle devam edelim. Bakalım karşımıza ne çıkacak? Hemen şöyle. Oo, burada zıplamak da çok zevkliymiş ha. Evet ve işte bir kapı gördüm burada. Bakalım bu kapı nereye açılıyor? Ha, bir kapı daha, bir tane daha, bir tane daha. Ulan nereye gidiyor bu? Aa, başım dönüyor. Ha, olamaz. Bunlar da ne böyle? Korkunç zombiler. Bunlar çok tehlikeli. Ufak olduklarına bakmayın. He, buradan nasıl geçeceğim? Ben geçmeme izin vermezler. Burada bir sandık var. Bakalım.
Tamamdır. Şimdi geçmek kolaylaştı. Hadi bakalım. Hadi, hadi beni durdurun da göreyim serserler. Olamaz olamaz. Gel, gelme üstüme gelme. Yok şuradan bakayım. İşte böyle tamamdır. Hop az kaldı. Evet. İşte böyle. Sihirli sihirli tamamdır. Hop şöyle tamam. Son anda kaçtık. Bakayım hiçbiri beni ısırdı mı? Tamam, zombiye de dönüşmeyeceğim. Evet, sıra geldi lazerlere. Lazerler de bayağı korkunç oluyor arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Hop evet, eğilerek şöyle. Hop olamaz. Of, çok kötü yaktı ya. <laughs> Yanlışlama yakalandım biraz arkadaşlar. Tamam iyiyim, sorun yok. Bakalım burada ne yazıyor? dokuz çarpı iki kaç eder? üç oradan beş oradan. dokuz yüz doksan dokuz etmez mi? Evet bakayım şıklara, <laughs> şaka yapıyorum arkadaşlar. dokuz kere iki tabii ki de dokuz ile dokuz toplayınca on sekiz eder. Ama burada ne var merak ettim. on altı diyor. E, lav var, tamam hemen kapatalım şunu. Biz buradan devam edelim. Hop on sekiz. E, lan sen nereden çıktın burada?
Daha fazla devam edemezsin, tamam mı?
Ulan bana bakın. Serseri Ahmet'le Haydar. Her yerden siz çıkıyorsunuz. Yeter bu kadar yaptıklarınız, tamam mı? Bugün bunu ödeyeceksiniz.
Aa, vurma sana lan. Aa, hayır tamam geçebilirsin.
Al bakayım sana Serseri. Hop şunu al. Seni böyle top gibi sektiririm, işte bu kadar.
Aa, hayır.
İşte sonun böyle olur. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Aslı polise ulaşmamıza az kaldı. Bunu hissedebiliyorum. Hadi devam edelim şöyle. Hop. Ulan yine bir sürü kapıya. Ha, burası da neresi? E, Serseri Haydar.
Hoş geldin. Şimdi oraya oturup beni dinleyeceksin yoksa seni mahvederim. Şarkı söyleyeceğim.
E, ne, ne şarkısı ya?
Kes de dinle.
E, şey de, tamam dinliyorum, hadi bakayım.
Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye.
E, yeter lan, bu nasıl bir ses? Ulan kulağımın zarı patladı senin yüzünden, al bakayım.
Aa, hayır vurma, tamam özür dilerim, bir daha söylemeyeceğim.
Havada karga kalmadı lan, al bakayım şunu, şunu al bakayım.
Aa, hayır olamaz.
Sen şimdi görürsün, işte bu kadar, tamamdır arkadaşlar. Onu da hallettik. Tamam bakalım, şimdi yolumuza devam edelim. O da ne? İşte Serseri Haydar'dan bu düştü. Hemen alalım şunu, mutlaka işimize yarayacaktır. Evet bakalım. Heh, hayır olamaz, bu ne? Aslı komiser ne oldu sana?
Seni mahvedeceğim.
Ulan sesi de değişmiş. Arkadaşlar onu eski haline getirmemiz için nükleer silah kullanmamız lazım. Hadi bakalım, al bakalım şunu Aslı komiser. Hop, eski haline döneceksin, merak etme, işte bu kadar. Olamaz arkadaşlar. Umarım ona çok zarar vermemişizdir. Hadi bakalım şöyle gidiyoruz. He, Aslı polis iyi misin?
Rüzgar, benim burada ne işim var?
Sakin ol, her şeyi açıklayacağım ama önce buradan gitmemiz lazım, tamam mı? Hadi bakalım, şalteri indirince hemen buradan gidiyoruz. Hadi ışınlanma şalteri, hop.
Oyamaz ya, nerede kaydı bunlar böyle? Hı? Ne oluyor? Ayda, Rüzgar, anneciğim babacığım inanamıyorum kuytuymuşsunuz. Bebek asker oğlum iyi misin? Seni yalnız bıraktığımız için özür dileriz. Hiç önemli değil. Siz iyisiniz ya. Bana bu yeter.
Rüzgar çok teşekkür edeyim size. Önemli değil. Zaten Minecraft Fatih ailesi de her zaman yanımızdaydı. Başarmak hiç zor olmadı.
Aynen öyle. Ama daha bunu yapanı bulamadık bebek asker.
Zaten var ya onu bir vurayım günü göstereceğim ona. Abi ablalar kim oyabilir bu kim oyabilir? Granny mi? Freddy mi? Yoksa başka kötü mü? Ama onu bulacağız. Hiç merak etmeyin. Desteğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Bizi bunu yapanın kim olduğunu tahmin edenler hemen yoruma yazsın. Ve videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Sizi çok çok seviyoruz Minecraft Fatih ailesi. Hoşçakalın güle güle.